Sizin güzelliğiniz.
Teşekkür ederim. Bebiş ne yapıyor bebek annesi?
Bebek iyi şimdilik.
Ne kadar oldu şimdi?
<laughs> 5 aylığım şu anda. <laughs> Tabii.
İnanmıyorum. Hiç belli değil. Yani hani 2-3 aylık diyeceksiniz diye beklerken az kalmış o zaman.
Çok teşekkür ederim. Herhalde yoğun çalışıyoruz diye. <laughs> Evet, az kaldı.
Ne zaman kısmetse doğacak o zaman?
Yarısını bitirdik. Temmuz sonu, <laughs> evet, Ağustos'un ilk haftası gibi.
Temmuz. Ne güzel. Kız?
Kız.
Ay canım benim.
<laughs>
Darısı tüm anne olmayanların öncelikle başına, bir de benim gibi kız çocuk isteyenlerin başına inşallah.
Evet, bebek, evet, isteyenler olsun. Ay inşallah, inşallah.
Kızları çok seviyorum. Bir oğlum var.
<laughs> Allah bağışlasın.
İnşallah bir de kızım olur bir gün.
Amin inşallah.
Çok cici, çok güzelsiniz yine bugün.
Çok teşekkür ediyorum.
Nazarım değmesin maşallah.
Siz de öyle. <laughs> Ay siz de öylesiniz. Her şeyde artık yaz yaklaşıyor. Hep zayıflama konularını işliyorsunuz. Ben de size her geldikçe böyle ince görüyorum. Fazla incelmeyin artık. <laughs>
Konuşa konuşa enerji bana da böyle vücuduma yayıldı herhalde.
Evet, vallahi çok bayağı incelmişsiniz.
Teşekkür ederim. Ya, büyük bir çaba sarf ediyorum bunun için aslında.
Hı hı,
Yemek tabii ki yiyorum ama eskisi kadar yemiyorum.
hı hı.
Bu da sizin gibi.
Bence sırf ekranın yüzünden <laughs> kilo vermeye çalışıyorsunuz.
Ne yazık ki çünkü <laughs> ama şimdi siz beni burada zayıf görüyorsunuz.
Zaten çok zayıfsınız. Ben ilk geldiğim gün de çok şaşırmıştım.
Evet.
Normalde izliyordum sizi.
Evet.
Bir geldim programınıza inceciksiniz. Ekranda hiç öyle durmuyordunuz.
Ne yazık ki, ne yazık ki bunlar beni böyle yaptı işte, <laughs> bunalıma girdim artık, zayıflamaya çalışıyorum. Neyse, sizin gibi böyle güzel cümleler duyunca hoşuma gidiyor benim de, yaptıklarımın karşılığını alıyorum, ne güzel.
<laughs> Evet, çok güzel.
Yine bugün hep lipokavitasyon konuştuk. Süre kalırsa yine ondan bahsederiz ama bugün farklı bir şeyden bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet.
Akustik şok dalga tedavisi.
Hı hı.
Bu hem selülitli bölgelerde değil mi incelme, hem de normalde yine bizim kilo olarak da daha ince görünmemizi sağlayan bir tedavi şekli.
Hı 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 hı. Görünmemizi sağlıyor. Evet. Hı hı.
Ama ben bilmiyorum. İlk kez <laughs> öğreneceğim. Biraz açıklar mısınız bize, anlatın?
Evet, ben genelde hep ilkleri bahsediyorum <laughs> herhalde.
<laughs> Evet.
Akustik şok dalga tedavisi vücuda hiçbir enerji almadan, hani daha önceki sistemlerimizde bahsediyorduk, ultrasound yöntemi, radyo frekans yöntemi gibi.
Hı hı.
Bunda vücuda hiçbir enerji alınmıyor. Sadece çarpma etkisiyle kişinin selülitli bölgelerindeki selüliti yok ediyor. Onun dışında selülitli olan bölgede, çalıştığımız bölgede incelme sağlıyor. Diğer sistemlerin hiçbir tanesinde kişiye hep şey diyorduk, bölgesel olarak incelirsiniz, bölgesel fazlalıklarını yok ederiz diyorduk. Ama tartıya çıktığınız zaman kilonuzda bir değişiklik görmeyeceksiniz diyeti yapmadığınız zaman.
Olmaz.
Bu sistemde %5 ile 12 arası klinik çalışmalar sonucunda görülen %5 ile 12 arası kilo kaybı da söz konusu ve hiç diyet yapmadan.
Ne kadar seansta? Bu kadar.
6 seansta zaten bu sistemin en güzel avantajı da Beste Hanım uzun seanslar gerektirmiyor.
Ne güzel.
Yani <laughs> evet, aynen.
Tam benlik. <laughs>
Haftada 2 seans yapılıyor. Kişi eğer beyaz tenli ise ve çok ilerlemiş selüliti yoksa, yani 3. derecedeki bir selülit değilse o zaman 6 seans çok yeterli oluyor.
Çok güzel.
Onun dışında eğer çok ilerlemiş, ben asla bu selülitlerimden kurtulamam, yani artık ayaktayken iyice çukur çukur görünen bir selüliti varsa Bunları daha önceden tedavi edemiyorduk. Kişiye geldiği zaman diyorduk ki diğer sistemlerimizde en iyi başarıyı %80 gibi alabiliriz. İşte yine sizi bu mutlu edecektir diyorduk. Ancak şu anda en ileri derecedeki selülitü bile tedavisini yapabiliyoruz bu sistemle.
Çok güzel, çok güzel.
Bundaki farklılık nedir? Önceki sistemlerimiz, hala o sistemleri kullanıyoruz ama bunu artık daha yaş grubuna göre, kişinin problemine göre kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü akustik şok dalga tedavisinde 8 santime kadar etki edebilen bir sistem. Diğer sistemlerin en başarılısı bile olan 3 santime kadar inebilmekteydi. Dolayısıyla selülitü ne yapıyorduk? Ütülemiş gibi düşünebilirsiniz. Yani ütü yapıyormuş gibi biraz düzeltebiliyorduk.
Hı hı.
Ama problemi eğer seanslarına kişi belli aralıklarla devam etmediğinde problem tekrar geriye geliyordu.
Tamamen ortadan. Hı hı.
Akustik şok dalga tedavisinde 6-8 seansını kişi bitirdikten sonra 2 yıl boyunca bize hiç gelmek zorunda değil. Eğer çok fazla kilo alıp tabii hareketsiz bir yaşantıda devam etmezse hiç tekrar geri oluşumu olmuyor bunun.